Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava çok soğuk. Soğuk havaya göre bir yemek yapmak istedim. Size bugün sac kavurma yapacağım. Ben bunu tavuktan yapacağım. Bol acılı böyle. İçimizi ısıtsın. Bunun için size malzememizi veriyorum. Tavuk göğsümüzden kuşbaşı doğradım ben tavuklarımızı. 1 adet tavuk göğsü, 1 adet soğanımız var, 1 diş sarımsağımız var, biraz mantar, 2 adet biberimiz var, kekik, pul biber ve tuzumuz var. İsterseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Ocağımızın altını açıyoruz ki sacımız ısınsın. Bu arada bu çok güzel oluyor. Bunun yanına isterseniz evde kendiniz lavaş yapabilirsiniz. Lavaş biliyorsunuz çok kolay olan bir şey. Hemen su, un, tuz gibi. Lavaşla da çok güzel oluyor yemesi. Hem çok besleyici hem kalorisi çok yüksek bir yemek değil. Hemen yapımına geçiyoruz. Şöyle kuşbaşılarımızı sacımızın içine alıyoruz. Bu arada tavuklarımız kavrulurken ben bu tarafta soğanımızı ve biberimizi doğramak istiyorum. Bugün ayrıca Regaib Kandili. Herkesin mübarek kandilini canı gönülden kutluyorum. Bu gece herkes birbirine çok dua etsin, çok tövbe yapalım. Birbirimize yaptığımız dualar her zaman daha kabul bulan dualar. Şöyle birazcık tavuklarımızı karıştırıyorum. Bu arada biberlerimi de küçük küçük doğruyorum.
Mantarlarını da aynı şekilde. Şimdi bir adet soğanımızı da tavuğumuzun içine alıyorum. Tabii ki hemen zeytinyağımızı şöyle bir miktar tavamızın içine alıyoruz. Soğanlarımızla beraber kavrulmasını sağlıyoruz bu şekilde. Bir adet sarımsak, bir diş sarımsağımız vardı. Onu da ilave ediyorum. Sarımsak da ayrı bir aroma katıyor sac tavamıza. Bunu hızlı ateşte yapmamın sebebi de suyunun içinde kalması için. Çok kısık ateşte yaparsak suyunu salıyor sürekli. Bu sefer tavuklarımız, etlerimiz sert oluyor. Hızlı ateşte yaptığımız zaman suyu da içinde kalmış oluyor. Daha bir lezzetli oluyor. Biberlerimizi ilave ettik. Dediğim gibi çok kısa sürede çok doyurucu, lezzetli bir yemek olmuş oluyor.
Bakar mısınız güzelliğe? İştah açıcı. Bana diyorlar Sevgi Hanım niye kilo alıyorsunuz? Nasıl almayayım? Bunları görünce dayanamıyorum. Yanına 2 tane de lavaş yapıyorum. Bandır bandır ye. Biz Türk milleti olarak zaten hamur işini çok severiz. Şimdi son olarak mantarlarımı da ilave ediyorum. Bu şekilde kavrulmalarını bekliyorum. Bir 5-6 dakikada böyle kavuruyoruz. Sonrasında yemeğimiz hazır zaten. Baharatlarını ilave edeceğiz. Evet, mantarlarımız da kendisini çekti. Suyunu saldı içine. Şimdi baharatlarını atıyorum. <clears throat> Bir miktar tuz. <clears throat> Pardon. Bir miktar tuzumuzu attık. Biraz karabiberimiz var. Pul biberimiz. Ben acıyı sevdiğim için çok fazla kullanıyorum. Siz arzuya göre istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bir miktar da kekiğimizi alıyoruz. Şöyle bir çevirip altını kapatıyorum. İşte bu kadar çabuk yapılabilen <clears throat> çok kolay bir sac kavurma oldu. Hepinize afiyet olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.